Merhabalar tekrar. Ee, bugün yapacağımız meditasyonun adı Long Sat Nam, yani uzun Sat Nam meditasyonu. Ee, bu meditasyon özellikle üzerimizdeki gerginliği nötrleştirecek, e, derin bir rahatlama sağlayacak, e, aynı zamanda denge getirecek. Çünkü e, hormonal sistemimizi tekrar canlandıracak. Bu etkisi kırk günü yaptıktan sonra dolayısıyla vücudumuza fiziksel olarak da bir denge getirecek. E, İnşallah bugün e, bu meditasyonu kırk gün yapabiliriz. E, kırk gün yapamazsak da ne yaparsak kâr. Şimdi ellerimizi göğsümüzde birleştirelim. Her zaman olduğumuz gibi meditasyonları biliyorsunuz. E, Om Namo Gurudev Namo mantrasıyla açıyoruz. O yüzden şimdi bir gözlerimizi kapatalım. Gözlerimizi kapattık. Derin bir nefes alacağız. Bu arada söyleyeceğimiz mantrayı da diğer hesaptan buraya yazıyorum. Bilmeyenler için buraya bakıp söyleyebilirler. Söyledikçe söyledikçe alışacaksınız, öğreneceksiniz zaten. Me to be hesabından yazdım. Om Namo Gurudev Namo. Derin bir nefes aldık. Verdik. Tekrar derin bir nefes aldık. Lütfen çok yavaş yavaş alalım. Verdik. Tekrar nefes alıyoruz burnumuzdan ve mantrayı söylemeye başlıyoruz. Üç kere söyleyeceğiz. Om Namo Gurudev Namo. Om Namo Gurudev Namo. Om Namo Gurudev Namo. Derin bir nefes aldık. Gözlerimizi açmayalım henüz. kırk gün bu meditasyonu yapmaya ya da en azından bugün yapmaya niyet ettiniz. Amacınız ne? Bir gözden geçirin. Sakinleşmek, zihninizi rahatlattır, rahatlaştırmak, her neyse, rahatlatmak her neyse. Bunu bir düşünün. Bir konu hakkında dua edebilirsiniz. Edin. Sürekli bir şey istemek zorunda değiliz. Sadece şükür de edebiliriz. Şükür de en büyük dua. Bunu da unutmayalım.
Uzun derin nefesler alıp niyetinize, duanıza bir süre odaklanın ve ellerinizi indirebilirsiniz. Evet, meditasyonu nasıl yapacağız hemen anlatıyorum. Çok fazla uzatmadan, dediğim gibi, dediğimiz gibi çok vaktim yok. Vaktimiz yok daha doğrusu, benim var ama sizin yok. Ellerimizi kalp hizasına getireceğiz. Tam kalbimizin önüne bu şekilde getireceğiz. Sol elimiz, kameraya yakın olan elim, sol elim size daha yakın. Sağ elim onun üstünde çapraz duruyor. Ve sol parmağım, görüyorsunuz umarım şu şekilde. Sol parmağım, e, elimin içinin ortasına değecek. Sağ baş parmağım da onu kapatacak. Bu şekilde kalp hizasına getiriyoruz. Ama çok böyle elim bu tarafa doğru bakmayacak. Biraz daha yukarıya doğru bakıyor olacak. Açısı o şekilde. E, gözlerimiz onda bir oranında açık olacak. Yani belli belirsiz açık. on bir dakikalık meditasyonu yaparken, e, gözlerimiz bu şekilden kapalıya doğru gidebilir. Bunda hiçbir problem yok. Bir süre sonra kapanabilir, merak etmeyin. E, ve yapacağımız şey, ben birazdan bir mantra açacağım. Bu mantrada Sat Nam diyeceğiz. Sat böyle çok uzun bir sat olacak. Uzun nefes hava çekeceğiz resmen. Nam daha kısa olacak. Zaten mantra sizi yönlendiriyor olacak. Bu arada not etmek istiyorum. kırk gün boyunca başımıza gelir mi bilmiyorum. Kale ağlayabilir. iki yaşında bir bebeğim var. E, buradan kalkıp bir iki dakika gidebilirim. Ama siz mantra zaten sizi yönlendireceği için hani benim gidip, e, gitmememe takılmayın. Devam edin. Sonunda mutlaka burada olacağım. Onun dışında söylemek istediğim, e, bir şey yok. Ellerinizi kalp seviyesinden lütfen indirmemeye çalışın. Şimdi nefesi alacağız. Daha sonra verirken dediğim gibi Sat Nam diye, e, bir mantramızı söyleyeceğiz. Sat Nam demek hakikat benim kimliğimdir demek. Yani biz her sabah gerçek özümüzü hatırlatacağız kendimize ki günümüz, e, özümüze uygun bir şekilde aksın. Evet, mantramızı açıyorum. Gözlerinizi kapatın. Daha doğrusu onda bir oranında kapatın. Ben ilk nefesi nerede almanız gerekiyor bunu size söyleyeceğim. Ve başlıyoruz. İyi meditasyonlar. Nefes almaya başlayalım.
Nam. Tekrar nefes alıyoruz. Nam. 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 Nam.
Yüzünüzü gevşetmeye çalışın.
Şimdi ellerimizi göğsümüzde tekrar birleştirelim. Lütfen. Derin bir nefes alalım ve son bir satnamla meditasyonu kapatacağız. Sat Nam. İstediğiniz zaman gözlerinizi açabilirsiniz. Umarım kendinizi şu an çok iyi hissediyorsunuzdur. Bu yarattığınız enerji, genişlettiğiniz aura bütün gün sizi korusun. Amin. Meditasyonumuz bitti. Tek bir uyarım var. Hemen böyle, e, enerjisi yüksek, aktif şeyler yapmayın. Biraz bu sakinliğinizle kalmaya çalışın. E, mesela araba kullanacaksanız ekstra bir, e, dikkatli kullanın. Çünkü çok rahatladık. Bu rehavetle hani yanlış, e, şeyler olmasın. Teşekkür ederim katıldığınız için. Umarım kırk gün görüşürüz.